Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman sonra saldırı hızı Varus videosu çekeceğim size. Nasıl uzun zamandan sonra? Aslında ben Leç finalinde Hans Sama bunu oynamıştı. Avrupa finalinde Armutlara karşı. Oradan beri bir çekmek istiyordum bunu. Bakalım vakti geldi. Sonunda saldırı hızı Varus oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok oynuyorum. Deli gibi oynuyorum bu arada solo queue'da. Çok güçlü geliyor bana. Yani zırh deşmesini de oynayacağım bu arada. Yine şu üründen neydi? Keskin sağanaklı zırh deşmeli Varus da yapacağım. O ileride gelir. Draven'ınızı da unutmadım, şimdiden belirtiyorum. Hadi bakalım. Varus oynuyoruz. Yani normalde bu oyunu yapacaktım ama şu ikisini kesemeyeceğimiz için arkadaşlar, hatta şu an bile kesemeyebiliriz. Nasıl olacak bilmiyorum artık. Maviyi çalmayı deneyeceğim diyor bizim çocuk da. Zor bir oyun. Hemen bağdaşı kurduk şöyle. Oynamaya başlayalım. Q açtık. Q fullleyeceğiz. Ama zırh deşme kasmayacağız. Morgana'yı gördüler. Kaç oğlum Morgana. Öldü. <laughs> Yani geldi kudurmaya. Aldım üç farmı. Abi üçüncüyü niye alamadık? Kai'Sa'da, Lux'da, Lul'da flash yok. <laughs>
Adam öldü.
Niye bu kadar güldüm bilmiyorum ama çok doğal geldi İrelia'nın bu yorumu. Gerçekten <laughs> sinirim bozuldu. Lan bir git sen de vallahi kafana deşen oku da atarım. Bak oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun lan? <laughs> İrelia kesti. İrelia kesti bir de. Gerçekten çok iyi ya. Şöyle oku gelelim. Zaten stun yemiş adama tuttururuz, o kadar da değil tabi. üç flash attılar. Al bak flashsız diyor. Yani o Lux'ı farmlayacak bizim Irelia. Şimdiden söylüyorum. Yani değmez. Değmez. Gerçekten değmez. İlk kan için üç flash atmaya. Aha Irelia da öldü. Şurayı bir ittirelim hızlıca. Rünlerini çalıştırdık arkadaşlar. Attığımız Q rünleri çalıştırıyor. Çünkü gerçekten güzel vuruyor. Sonuna kadar gerersek Q'yu bayağı vuruyor. Irelia çok pingim var diyor. on dokuz pingi var. Eray görmesin bunu. Eray bunu görmesin. Bak başka bir şey demiyorum. Eray bunu görmesin. on dokuz pinge çok diyor adam der. Yani der. Şöyle bir atacağım. Belki tutar. Tutmadı. Minyonları atmadım çünkü ölmeyecekti minyonlar. Hatta can barları çok kötü bir şekilde kalabilirdi. Onun önüne geçmiş oldum minyonları atmayarak. Her zaman minyon atmak zorunda değiliz. Deşen okları bazen şampiyonlara denememiz lazım. Bazen ittirmek için kullanıyoruz tabi de. Demin atmama gerek yoktu. Bir Q gelirse iyi vururum ha. Bizim çocuk otofil bu arada. Jungle main arkadaşlar. Morgan aldı. Salmayı istedi tabi. Salmadılar. Bizim çocuğa jungle'ı şu anda. Yanımda otofil destek var. Ulan orayı kazanırsa orayı alan oyunu kazanacak da. Hayırlısı bakalım. Darius varsa bir yerde genelde Darius alıyor orayı. Şimdi Morgan W güzel de çalışıyor. Abi tuttur kanka artık. Çok bir şey istemiyorum.
Ya otofilsin ama o Q'yu kaçırma ya. Adam dibimizde flash'ı yok. Tutsa neler neler yapacağız. Şanssızlıklar diyelim. Q tutmuş. <laughs> Arkayı görmeden geri pattığım için tüm minyonlara vursun diye. Ha şimdi tutturur. Şimdi tutturur. Kai'Sa'da da flash yok. Kai'Sa'yı tutturursa da onu kesiyoruz arkadaşlar. Tutmuyor ya. Çok gizemli. Gerçekten çok gizemli. Bende flash var. Ben arkaya attım. Lütfen öldür onu. Lütfen onu öldür. Aa! İttir artık kanka, buraya kadar geldik. İttir Allah aşkına. Yeni doğdular. Vur. Biri gelirse de öldürsün bizi. Hak etmiştir yani. Ben o pozisyondan çıktım. Bu saatten sonra umurumda değil oyun yani. Orada ölmeden çıkmışım. Bir daha da bu oyunda ölmem yani. Vur. Top lane'de Riven ölüyor. Riven çok ölecek bu oyun. Riven'ı bir sıfır sekiz sıfır dokuz göreceğiz. Haberiniz olsun. Riven bayağı besleyecek. Çünkü Darius'a karşı... Ulan Darius en güçlü char metadaki. Riven ne oğlum? Bir Doruk Sada alalım. Bir hançer alalım. Bir de pot alalım. Evet gayet güzel. Hemen geldik. Ejder var. Ejder'i istiyoruz tabi. Ejder'i almamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şu wave'i bir önce itelim. Wave'i hep itiyoruz. Neden itiyoruz abi? Çünkü kulenin altında oynarsak adamlar istediği gibi gezerler. Şekil A'da olduğu gibi şu anda Ejder pitinin oradalar. Biz burayı itersek de minyon almak zorunda oldukları için gezemeyecekler. Tüm işin olayı, esprisi, şakası bu. İteceğiz abi. Q'yu gereceğiz. Bir atacağız şöyle, zaten tüm farmlara vuruyor. Bayağı da güzel vuruyor. Geri kalanı farmlamak artık yani. altı level oldum. Ulti atsam keser miyim ki bunu ben? Oo, o ne lan? Bu arada bu ikisi de güzel de oluyor. Çünkü Morgana'nın müebbeti abi. Bırakacaksın çarı kanka. Dümdüz bırakacaksın çarı. Oyunun en aptal şampiyonu geldi. Düt düt. Bırakacaksın çarı dümdüz. Hecarim istemediği sürece Hecarim'den kaçamazsınız arkadaşlar. Bunu aklınıza yazın, not alın. Ekko beş level. Ekko öldü. Jungle'da da diff yemişiz ya. İnanamıyorum ya. Yine tüm takımım kaybediyor. Ben nasıl... Niye öyle ya? Niye öyle yani? Niye jungle'ım hep kaybeden jungle oluyor benim? Riven levelde diff atmış Darius'a. Garip oyun. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. LoL'den artık gram beklentim yok yani. Çok garip bir oyun. Aşırı garip bir. Hiç beklemediğim şeyler olabiliyor yani. O yüzden hiçbir şey beklemiyorum ben de. Reis Q atmıyor. Slow'a attım yollarına bu arada. Artık gelirse gelir. <laughs> Ne? Dandik paketten Messi çıktı şu an. Şu an ben o gazla bunu da keserim ha. üç tane düz vurabilirsem bunu keserim ben şu an bu gazla. Haberiniz olsun. Oha be! O kadar vuruyor mu lan bu çar?
W Q yokmuş arkadaşlar. R'yi boşalttık biraz. Çok koydu bu bana, biliyor musunuz şu an? Bir Q gelir mi şuna? Kafasına doğru şöyle. Bitkinliği attım. Öldüremeyecek benim çocuğu. ikide iki. Abi abi abi. Ben yeni main'in videosu bu ya. Bu dümdüz yeni main'in videosu. Ben oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Böyle saçma çar mı olur? Yeni main'im. Varus yeni main'im. Hayırlı uğurlu olsun. Saldırı hızı Varus, zırh deşme Varus, A P Varus, A D Varus. Hepsinin videosu ya. Varus main'im oğlum ben. Yani ben Varus main'im bu saatten sonra başka hiçbir çarı botta oynarsam bak. Bu ne oğlum? Zınk. Ucundan tuttu. Baksana abi Q. Ulan saldırı hızı kasıyorum. Bu hasar ne? Bir fullledik diye bu kadar vurur mu bir yetenek? W ile deneyelim Q'yu. Lulu'nun üzerinde Lulu yürüyecek mi? Yürümüyor. Wave atacağız, yapacak bir şey yok. Niye base atmadın abi dediğiniz duyar gibiyim. Kraken bitsin diye atmadım. W fullüyoruz Q'dan sonra. Yeni main'im bu arada arkadaşlar. Hmm, ver W oğlum. Nerede? Aha aha. Tuttu mu Q'un? Vermediler lan double'ı. Takım da double'ı vermedi. Şu an bak her şey istediğim gibi gidiyor. Bu işin içinde bir terslik var. Bastım B'ye. Morgana ben dönüyorum. Tamam bu wave'i de al git dedim Morgana. Ben duydum. Siz duymadınız onu. Şu wave'i de alalım. Pushlamadan dönersen dedi izleyiciler sana yazar dedi. Abi sen ne yapıyorsun yazar dedi yani. O yüzden yorumlara abi sen ne yapıyorsun yazmayın. Bastım B'ye. Kraken bitti. Ne kasıyoruz ikinci item bu çara? Hayalet dansçı kasıyoruz arkadaşlar. Hayalet dansçıyı kasıyoruz. Oynuyoruz. Tababa bas, takım ne durumda? Baba top lane garip bir şekilde iki level diff atmış. Bak garip bir şekilde sıfır sekiz gidecek demiştim. Helal olsun. Jungle eyvallah. Mid'e yeniyoruz oğlum biz bunlara. Hadi beyler. Saldırın. Bir de Varus çok kolay farm yapıyor arkadaşlar. Minyon yapamayanlar, sıkıntısı olanlar Varus oynayabilirler. Ee. W'ye bastınız diyelim, atmadınız. O kapatıyor kendini geri. Bir daha basabiliyorsunuz sonra. Q'yu atmazsanız. Abi Doge'a bak. Aman aman ortalık karıştı. Ortalık şu an çok karıştı, ben size diyeyim arkadaşlar. Hmm, Lulu şurada mısın lan? Birine tuttu da Lulu tutsa Lulu bayılırdı arkadaşlar. Lulu değildir o. Q'yu maxladım. Hecarim ultisine bu arada yalan doge'a attım. Hayatımın attığım en yalan dodge'larından da. Dönüyorlar. Lulu dönsün, ben Kai'Sa'yı keserim bir ve birde. Lulu dönüyor şu anda. Acelemiz yok dediğim gibi. Lulu dönsün. Aha dönüyor bak. Bak dönüyor. Şu anda döndü. Kontrol et abi.
Ay tuttu lan yine bir can adam. Heal attılar. Oğlum bu çar çok güçlü. Alo. Bu çar çok güçlü oğlum. Video başlığı dümdüz, bu çar çok güçlü. Bak başka hiçbir şey. Bu çar çok güçlü yazacağım ve atacağım. Varus koyacağım, atacağım. Bu çar çok güçlü. Niye dızlamayı bekledim oğlum? Bizim takım alıyor zaten. Kafa kalmadı ki, ben şok oldum. Bu çarın böyle olduğunu bilmiyordum. Arada oynuyordum evet. Varus'la iyi de bir eğitim var. Ama ne bileyim bu kadar değildir diyordum yani, anladın mı? Bu harbiden çok güçlüymüş yani. Keşke daha önce fark etseydim bunu. Yani bu hali güçlü. A P'si çok güçlü videosu gelecek. A D C'de oynayacağım ama A P Varus oynayacağım. Zırt deşmesini anlatılmaz yaşanır. Onu geçiyorum zaten. Kuleyi alan sen kimsen, beni on gold beklemekten kurtardın. Büyük adamsın. Kai'Sa dört üç oynuyor. Nasıl dört üç oynuyor oğlum bu Kai'Sa? dört üç oynayamaz. Onu hemen bir keselim, aklı başına gelsin arkadaşlar. Bir Q gelir mi dayı? Tamam, Pix'leri atıyor ya. Pix'leri hemen basıyor. Benim ultiyle de Morgana çok sinerjik. Ben önce ulti atıyorum. Morgana rahat rahat araya giriyor. Ultisini atıyor. Sonra Morgana Q'sunu atıyor. Morgana stun atıyor. Morgana adamları tutuyor. Aha, Hecarim gelecek bize. Hissettim. At kokusu aldım botta. Botta at kokusu alan bir adamım şu anda. At geliyor. At gelecek. Bak oğlum uyarmadı demeyin. At geliyor bak.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Gelmiyormuş. Devam. Hiçbir sıkıntı yok. Wave'i de çok güzel pushluyor. Minyonlar daha gelmeden yarı can yiyor zaten. Geldiğimde bir tane tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tınk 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 yapıyorsunuz. Farmlar ölüyor zaten. Kulenin bir canı kalmış. Morgana gitme oğlum da şu kuleyi alayım ya. Bir pasif yükü var. Patlatabilir miyiz arkadaşım? Patlatamadık. At bota geliyor. Aynen öyle. At bota geliyor şu an arkadaşlar. Evet, at kokusu minimap'te kendini belli etti. Doğru koku almışız. Ultisi yokmuş. O zaman bir şey yapamaz. Yani reis olmayan bir at ne yapabilir ki oğlum? Ne yapar oğlum reis olmayan? Hiçbir şey yapamaz. O kadar korkmamamız lazım bence. Şu bot kuleyi açamadık ya kanka. Kudurdum şu anda ya. Şu bot kuleyi açsak mı ya? Gidemiyorum ki, yemiyor arkadaşlar. Yemiyor yani. Adamın arkada Lulu olsa bir hız verse bana, bu beni keser şu an. Alalım bot kuleyi artık. Harbiden ben sıkıldım bu durumdan. Kuleyi geliyoruz. Yeni gelen minyon dalgasına akşam minyon dalgası geliyor. Zınk. Kaiser mid'e gitmiş. Mid'i toplar o şimdi. Ben de buradan para bulayım da kendime geleyim arkadaşlar. Ultiye bir tane daha basıyoruz. Ben bu kule için yani uzun zamandır planlarım vardı. Geliyorum geliyorum. Geliyorum da dayanın. Ya Allah. Oynarım la ben buna.
Vallahi zorlanıyorsam. Diamond Elo bu arada. Mesela Plat bir şu an takır takır kasıyorum. Siz bu videoyu izlerken Diamond olmuştur bile bu. Bu çar aşırı güçlüymüş. Başka bir şey demiyorum yani. Zırh deşme kasmadım. Zırh deşme kasmışım gibi oynuyorum şu an. Yani ama düz vuruşlarım da çok... Oğlum. Adam misclick attı. Ben de galiba bir tane attım. Bilmiyorum, her şeyi attı ya işte. Flash ultisi multisi yok. Tamam, sıkıntı yok. Onu yerler şimdi. Ben hiçbir şey atmadım. Bitkinliğim gitti sadece, olabilir. Ne kasıyoruz? Ebedi kasıyoruz dayı. Dağ ejderimi. Ne diyorsun? Aldık hemen. Hemen dağ ejderini de alıyoruz arkadaşlar. Bu arada yeni video saatimiz olan saat bir hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Onu da yorumlarda yazın. Bence çok güzel oldu. Ama akşama kadar vakit geçmiyor diyorsanız da saat beşte yayından Kestiler kanalına yayında oynadığımız bir maç atıyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani Ekko onu almayı ver ya. Dönüvereyim, bir kamptan bir şey olmaz ya. Bir kamptan bir şey olmaz. Ne olacak? Git bottan alırsın yüz gold'unu. Hızlıca şuradan. Kuleyi, kule diyorum lan, ne kulesi? Ejderi alıyoruz. Kuleyi az sonra alacağız arkadaşlar. Karıştı. Gidip mide hemen. Aha! bir, iki, slow'u bir ye. üç, dört, beş. Oh. Ben çalışıyorum. Vallahi pıt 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 çalışıyoruz. F F'de geldi. Yeni main'im. Dümdüz yeni main'im. Bu çar çok güçlü.